Aman Allah'ım, o ne öyle? Kafayı sokmuş arka dışarıda kardeşim, buna namussuzluktur ya. Ne kadar ahlaksız bir ortam ya. Öndeki Rus güzel gidiyor ya maşallah. Şunu bir sollayalım arkadaşlar. Sığarız sığarız, gel gel sığarız, sığdık. Aman Allah'ım. Hocam sığarız hocam. Aa! Rus kızdı. Rus vallahi bayağı kızdı. Kusura bakma orospu Rus. Şarkının gazı arkadaşlar. Normalde oradan öyle geçilmez. Ama şarkıyı açınca her boku yiyoruz. Kardeşim akıl işi değil ya. Oradan öyle geçiyor. Can namuslar. Aman aman devriliyor. Gerçekten de devrilmedik. Yine ağzımda random atarak tırı dizginledim arkadaşlar. O anki korkusunun tarifi yok ama yani. Bu niye yavaşlıyor? Hocam sığarız hocam. Sığarız sığarız. Bir şeride iki tır sığdırıyoruz. Ama o hala beni küçücük kalbine sığdıramıyor ya. Eyvallah bak adam kral ya. Adam işi biliyor abi. Bir şeride iki tır sığdırıyoruz. Ama o hala beni küçücük kalbine sığdıramıyor ya. Harbiden de dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim.
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibi.
Alın bunu da kullanın TikTok. Zaten de kullanıyorlar. Aman nereye geliyor? Buraya biraz yavaş girmemiz lazım. Aman hocam aman aman aman. Yatma yatma ananın.
Ananı sikeyim, ne yapıyorsun ya?
Uyuyoruz burada, ne korna bas.